İnsanın kalbinde iki kapı vardır, demişti bir bilge. Birinden dünya girer, diğerinden sabır. Dünyayı kapatamazsın, rüzgar gibi dolar içeri. Ama sabrı açmayı öğrenirsen rüzgarın şiddeti bile yumuşar. Eğer bugün bir hikaye anlatılacaksa o sabrı taşın bile dayanamadığı bir sabrı anlatmalı. Çünkü kimi zaman insanın yükünü yalnız taş anlar. Kimi zaman da taş bile dayanamaz. Kuzey rüzgarlarının sert estiği, kışın erken bastırdığı bir ovada, çam ormanlarının kıyısına kurulmuş küçük bir kasaba vardı. Kasabanın evleri rüzgarı sırtına alan tepelerin eteklerine yaslanır. Bacalarından ince, sabırlı bir duman göğe yükselirdi. Bu kasabada yaşayan kadınlardan biri, adı Zeynep olan, gözleri derin bir kuyuyu andıran, sesinde hem uykusuz gecelerin kederi hem de bir annenin sebatı saklı bulunan biriydi. Evinin duvarları kireç badanalıydı. Kapısının önünde saksılarda fesleğen, nane, kekik yetiştirirdi. Kokuları yaz akşamlarında sokağa taşar ama Zeynep'in kalbine çoktandır hiçbir koku dolmuyordu. Kokular da, renkler de, sevinçler gibi sabrı çağıran bir davet kadar uzak düşmüştü. Kocası dağların ötesindeki şehre çalışmaya gittiğinden beri haber alamamışlardı. Mektup gelmemiş, haberci uğramamış, yolculuğun başındaki o iç ferahlatan selam bile geri dönmemişti. Zeynep bir çocuğu 2 yaşını yeni aşmış küçük kızları Meral'le kalmış, hem analık hem babalık etmişti. Kapının eşiğine oturur, kızına masallar anlatırdı. Masalların kahramanı çoğu kez yola çıkıp geri dönen biriydi. Çünkü çocuklar en çok kavuşmayı dinlemek isterlerdi. Ama kavuşma masallarda kolayca bulunan o parlak anahtar, gerçek hayatta paslanmış bir kilidin ardına saklanmış gibiydi. Zeynep'in geceleri uzun olurdu. Yağmurun kiremitlere vuruşunu dinleyerek sabahı bekler, sabahın gri ışığını perdelerden sızarken tandırın başına geçip hamur yoğurur, komşulara börek yapardı. Kasabanın çarşısına indiğinde pazarcı kadınlar ona "Güçlü ol" derdi. Ama güçlü ol sözü susuz bir yolcunun dudaklarına sürülen bir damla su gibi anlık ferahlık verir, susuzluğun kendisini gidermezdi. Bir kış akşamı rüzgarın uğultusu duvarların arkasında bir ağıt gibi geziniyordu. Meral uyumuştu. Yanakları ateşin titrek ışığında kızıl bir elmayı andırıyordu.
Zeynep sobaya bir parça odun daha atıp pencerenin önüne geçerken uzaklardan gelen bir ayak sesini duydu. İçinden bir tel koptu. "Ya o ise?" diye fısıldadı. Kapıya koştu ama gelen kasabanın dervişiydi. Saçlarında kar taneleri, gözlerinde uzun yolların sakinliğini taşıyan, kışın ortasında bile ilkbahar kokusu getiren o yaşlı adam. Herkes ona Hızır gibi yetişen derdi. O ise adını sormak isteyenlere mütebessim bir yüzle yalnızca "Ben yolum" derdi. "Zeynep kızım," dedi derviş, "içeri girebilir miyim? Rüzgar söylediklerimi çalmadan sana bir söz getirdim." Zeynep şaşkın bir sevinçle kapıyı açtı. Dervişin omzundaki paltodan eriyen kar yer döşemesine küçük gölcükler bırakıyordu. Sobanın yanına oturdular. Derviş söze dışarıdaki uğultuyu bastıracak kadar yumuşak ama ısrarlı bir tonda başladı. "Sabır bir sırdır," dedi. "Herkes sabretmekten söz eder ama sabrı taşımak başka şey, sabrı anlamak başka şeydir. Seni uzaklardan izleyen bir emanet var. Emaneti taşıyanların ağırlığı büyür. Öyle zaman olur ki kelimeler bile o ağırlığı kaldıramaz. Sana bir taş getirdim. Buna sabır taşı derler." Cebinden avuca sığacak büyüklükte mat ve gri bir taş çıkardı. Taşın yüzeyinde sanki bir rüzgarın çizdiği ince yollar, suyun bıraktığı belirsiz izler vardı. "Bu taş," dedi derviş, "yalnız dinleyen bir kulak gibidir. Yükünü kelimelerle paylaş. Fakat insanlara anlatamadıklarını anlat. Her gece yağmurun sesiyle yarışmadan, rüzgarı gürültüye dönüştürmeden taşın önüne otur ve içini dök. Taş taşıdıkça sen hafiflersin. Taş taşıyabildiği yere kadar dayanır. Eğer bir gün çatlar ya da kırılırsa bil ki sabrın sırrı açığa çıkmıştır. Ardından dermanda yaklaşır." Zeynep taşın ağırlığını avucunda yokladı. Öyle hafifti ki nasıl olur da bu küçücük şey diye geçirdi içinden. Koca bir derdi taşıyabilir. Ama dervişin gözlerinde gördüğü o derinlik taşın ağırlığından daha ikna ediciydi. "Peki," dedi, "deneyeceğim." Derviş kalktı, kapıdan çıkarken rüzgar bir an sustu. Sonra yeniden başladı. Rüzgar bile bir an sabretti diye düşündü Zeynep. Gece Meral masalının en tatlı yerinde uykuya yenik düştüğünde Zeynep taşın önüne yere bir minder serip oturdu. Sobanın içindeki odunlar kızıl gözleriyle ona bakıyor, alevler diliyle konuşuyor gibiydi. Taşın yüzüne dokundu. Sonra yavaşça konuşmaya başladı. Önce sesi titreyerek, Ey sabır taşı, adını ilk kez bu gece duydum. Belki de benimle alay ettiklerini inandırmak için yollanmış bir sınavsın. Ama dervişin gözleri yalan söylemeyi bilmezdi. Ben Zeynep'im. Bir kocam vardı. Elleri nasırlı, sesi yumuşak bir adam. Bize bir ev, Meral'e bir gelecek kurmak için dağların ardına gitti. Gidişinden bu yana iki bahar bir kış geçti. Her gün bir mektup bekledim. Mektup gelmedi. Sonra bir söylenti geldi. Yolda eşkıyalar vardı dediler. Köprü çökmüş olabilir dediler. Ben söylentilerden daha sessiz olan bir şeye tutundum. Sabır. Ama sabır taş. Sabır bazen bir bıçak gibi sırtıma dayanıyor. Yürümemi istiyor. Çocuk gülüyor, ben gülümser gibi yapıyorum. O uyuyunca ocağın başında taş kesiliyorum. Taş susmuştu. Ama suskunluk onu dinleyen bir canlının suskunluğu gibiydi. Zeynep kelimelerin çözüldüğünü, düğümlerin gevşediğini hissetti. Bir süre daha konuştu. Yakarışla değil, anlatışla. Sanki taşın içinde bir boşluk vardı ve o boşluk sözler doldukça kendi içindeki boşluğu azıcık azıcık boşaltıyordu. Ertesi gece taşın önüne yine oturdu. Bu kez sesinde biraz daha akış vardı. Bugün çarşıda bir kadın, "Kocan dönmezse ne yapacaksın?" dedi. Sustum. Kış ağır geçecek dedi. Hani insanlar bazen bir yarayı parmaklarıyla yoklar ya, canın acıdığını görmek isterler. Ben onu gülümseyebildim. Çünkü gündüz insanlar sorar, gece taş dinler. İnsana sabrı insanlar hatırlatır ama sabrın kendisini taş öğretir mi bilmiyorum. Zaman kışın ortasında bile yürümeye devam etti. Kar kasabanın çatılarını örttü. Yolları sessizliğin kalın bir örgüsüyle kapladı. Zeynep gündüzleri işini yaptı, geceleri taşla konuştu. Meral, "Taşla mı konuşuyorsun anne?" diye sorduğunda Zeynep kızının saçlarını okşadı. Taş, dedi, sabretmeyi öğretiyor. Taşlar konuşur mu? Bazen sustukları için konuşurlar. Zeynep artık taşın önünde yalnız kocasını değil, kendisini de anlatıyordu. Çocukluğunu, annesinin ocak başında anlattığı ninnileri, ilkbaharda açan erik ağaçlarının kokusunu, bir gün pazar yerinde düşürdüğü, sonra bulamadığı o küçük bakır bileziği, kocasının ona bir sonbahar akşamı uzattığı narı, içi tane tane bereket demişti adam. Zeynep taşın bu kırıntıları topladığını, içindeki bir kuyunun sessizce dolduğunu hissediyordu. Bir gece rüzgarın sesi daha sertti. Sobaya attığı odun beklenmedik bir çıtırtıyla yarıldı. Zeynep ürperdi ama taşın önüne oturunca sesin kendi kendine ağırlaşmadan akabildiğini fark etti.
Ey sabır taşı! İnsanlar sabrın sessiz olduğunu sanır. Oysa sabır içten içe konuşan bir ırmaktır. Taşların arasından yolunu bulur. En çetin kayaları aşındırır. Bugün komşu kadınların birinin oğlu hasta düştü. Evine gittim. Çorba yaptım. Başında bekledim. Gece niye bu kadar uzun kaldın diyen çıkmadı ama niye bu kadar yorgunsun diye soran da yoktu. Bilirim, herkes kendi yangınıyla meşgul. Ama ben de yorgunluğumu bir yere bırakmak istiyorum. İşte sana bıraktım. Taşıyabilirsen taşı, taşıyamazsan çatla. Çünkü ben yükümü hafifletmek istiyorum. Günahımı değil. Taş o gece hafifçe ısındı. Zeynep parmaklarının ucunda bir titreşim duyumsadı. Sanki taşın içinden, uzak bir yerden gelen ince bir ezgi vardı. Kulak verdiğinde aslında kendi nabzının sesi olduğunu anladı. Kalbim taşın içinde atıyor diye düşündü. Ya da taşın sabrı kalbime sızıyor. Günler haftalara, haftalar aylara dönerken kasabada bahar hazırlıkları baş gösterdi. Karlar çekildi, toprak nefes aldı. Evlerin önündeki saksılarda fesleğen yeniden yeşerdi. Zeynep kıştan kalma yorgunluğu üstünden atmaya çalışıyordu. Taşla konuşmalar artık bir ritüel değil, bir ihtiyaç olmuştu. Anlatmadığı gün içi daha da ağır çekiyordu. Dervişi bazen çarşıda görür, göz göze geldiklerinde o hafif bir baş selamıyla yoldasın dermiş gibi bakardı. Baharın ortasında kasabanın meydanına uzak şehrin kervanlarından biri uğradı. Tanıdık simalar yoktu ama bir haber taşıyorlardı. Geçen yılın sonunda dağ yolunda bir köprü çökmüş. Bazıları kurtulmuş, bazıları ne yazık ki akıntıya kapılmış. Zeynep'in içinden bir şeyler koptu. Ama dışına yalnızca derin bir nefes alarak vurdu. Söz bittiğinde diye fısıldadı taşın yanında. Sabrın dili başlar. O gece taşın önüne oturdu. Sustu. Uzun süre sustu. Sabır bazen konuşmamakla, bazen de konuşmaktan vazgeçmemekle ölçülürdü. Zeynep uzun suskunluğun ardından bir anne duası gibi yumuşak söyledi. Onu bana bağışla. Bağışlamıyorsan onu sana emanet ediyorum. Ben bir emaneti taşıyorsam sen emanetlerin emanetini taşıyorsun. O gece taşın yüzeyinde kılcal bir çizgi belirdi. Zeynep sabah güneşi pencereye vurduğunda fark etti bu çizgiyi. Parmağıyla yokladı. Soğuk bir şimşek gibi ince ama varlığı inkar edilemezdi. "Çatlıyor musun?" diye sordu taşına. Taş her zamanki gibi sustu. Ama artık o suskunluk biraz da anlaşılmanın huzurunu taşıyordu.
Yaz kasabaya bol ışıkla geldi. Meral büyümüştü. Kelimeleri çoğalmış, soruları derinleşmişti. Babam dönecek mi diye sordu bir akşamüstü, kapının önündeki gölgeler uzarken. Zeynep kızını kucağına aldı. Dönmese bile biz onun umudunu taşıyacağız dedi. Sabır bazen beklemek, bazen de bekleyemediğini kabul etmek demektir. Ama hiçbir zaman umudu bırakmak değildir. O gece taşla konuşurken cümleleri bir ırmak gibi genişledi. Sabır taşı, senin önünde kendi kalbimin aynasına bakar oldum. Kırgınlık gölgeler gibi çoğalıyor insanda. Güneş arkasına geçince uzuyor. Ama şunu da öğrendim. Gölgeler ışık olduğu için var. Eğer içimdeki ışığı korursam gölge uzasa da beni yutamaz. Bana bunu öğrettin ve ben bu akşam yükümün bir kısmını bu cümlelere bıraktım. Yazın sonuna doğru kasabanın dışındaki dere taşkın verdi. Yağmurlar sarı toprağı sürükledi. Köprünün bir ayağı yerinden oynadı. İnsanlar imece usulü toplandı, taş taşıdılar, çamur taşıdılar, köprüyü onardılar. Zeynep de Meral'le birlikte sıcak ekmekler taşıdı. Soğuk su dağıttı. Akşamları taşla konuştuğunda ağrısının yerini yorgun bir sevinç alıyordu. Çalışan eller sabrı hızlandırır diye düşündü. Sabrın yolu çoğu zaman hareketten geçer. Sonbahar geldiğinde Zeynep taşın üzerindeki çizgilerin çoğaldığını gördü. Artık iki üç yerde kılcal çatlaklar taşın yüzeyinde bir harita çiziyordu. Ne zaman kırılacaksın diye sormadı. Kırılmanın zamanını soru değil, yük belirledi. Ve kış yeniden kapının önüne kadar geldiğinde kasabaya beklenmedik bir misafir uğradı. Elleri çatlamış bir genç kapıyı çaldı. Yolcuyum dedi. Dervişi arıyorum. Bana kasabanın kuzey evinde sor dediler. Zeynep onu içeri aldı. Sobayı harladı, bir tas çorba verdi. Genç teşekkür edip kasesini iki eliyle kavradı. Çorbanın buharı yüzüne vurunca gözleri doldu. Dışarı da çok soğuk dedi Zeynep. Kalbi üşüyen için içerisi de dışarısı kadar soğuk olur. Önce kalbi ısıtmalıyız diye düşündü. Genç dervişi bulduğunda ona uzun uzun anlattı. Dağların ardındaki şehri, köprünün çöktüğü geceyi, uğultulu suyu, kaybolanları, kurtulanları. Derviş sessizce dinledi. Sonra Zeynep'in evine geldi. Kapıyı çaldığında Zeynep sabır taşının önünde oturuyordu. Kapının eşiğindeki kar dervişin palto eteklerini ıslatırken o içeri girdi ve taşın yanına Zeynep'in karşısına oturdu.
"Kızım," dedi, "bir haber getirdim. Hem ağır hem hafif bir haber." Zeynep'in kalbi taşın içindeki nabız gibi bir an hızlı attı. "Söyleyin." "Kocan, köprünün çöktüğü gece akıntıya kapılanların arasındaymış. Ama bir kalas parçasına tutunmuş. Dere onu aylarca aşağılardaki bir ırmağa, oradan da ovaya taşımış. Bir köyün çobanları bulmuş. Ağır hasta ama hayatta. İyileştiğinde adını hatırlayamamış. Bir süre sonra yalnızca bir isim hatırlamış. Zeynep. Köyün imamı bu ismi bize ulaştırdı. Genç yolcu bugün o köyden geldi. Kocan şimdi yola çıkacak kadar iyileşmiş." Zeynep'in gözlerinden yaşlar bir kış damlası gibi sessizce düştü. Elini taşın üzerine koydu. Taşın sıcaklığı sanki bir canın sıcaklığı gibi geldi. Derviş taşla Zeynep'in elinin arasındaki o ince bağa baktı. "Ve bil ki," dedi, "taşın sırrı sabırda, sabrın sırrı teslimiyettedir. Yükünü taşla paylaştıkça hafifledin. Taş taşıdıkça çatladı. Şimdi emaneti sahibine teslim etme zamanı." O gece Zeynep taşın önünde son kez konuştu. "Ey sabır taşı, bana aynayı tutuşturduğun için teşekkür ederim. İçimdeki gölgeleri göstermekten korkmamayı öğrettin. Sabır yalnızca beklemek değilmiş. Çalışmak, teslim olmak, vazgeçmeden umut etmekmiş. Ben bugün yükümün kalanını da bırakıyorum. Kalanını ise sevincim taşıyacak." Sözleri bitince taşın içinden ince bir çıt sesi duyuldu. Sabır taşının yüzeyindeki çatlaklar bir an parıldayan buz desenleri gibi büyüdü. Derinleşti. Sonra taş usulca ikiye ayrıldı. Ne dağılır gibi ne kırılır gibi. Sanki kabuğunu değiştiren bir canlı gibi. Sessiz bir dönüşümle. Zeynep yarılan taşın iç yüzeyine baktı. Beklenmedik biçimde pürüzsüzdü. Sanki yıllarca içinde saklanan sözler taşın içini cilalamıştı. 2 hafta sonra kışın ortasında kapı çalındı. Kapının önünde yüzünde hem uzak yolların yorgunluğu hem kavuşmanın ışığı olan bir adam duruyordu. Gözleri kendisini yıllardır bekleyen o evin pencerelerine, bacasından yükselen dumana, kapının eşiğinde ayak izlerini bırakan kar tanelerine birer birer dokundu. Zeynep kapıyı açtığında ikisi de konuşmadı. Çünkü bazı kavuşmalar kelime kabul etmez. Meral adamın dizlerine sarıldığında adamın hafızasındaki boşluklar bir oya gibi yavaşça dolmaya başladı. Derviş bahara doğru kasabadan ayrılmadan önce Zeynep'i gördü. Zeynep taşın yarılmış iki parçasını bir bezin içine sardı, dervişe uzattı. "Bunu alın," dedi. "Belki bir başkasının yüküne kulak verirsiniz." Derviş başını iki yana salladı.
Taşın sırrı seninle tamam oldu. Sabır taşları herkese ayrı dilden konuşur. Bunu evinde sakla. Senin öykün, sabrın bir daha unutulmasın. Ama yeri geldiğinde taş olmadan da dinlemeyi öğren. Bazen bir insanın yüzü bir taş kadar sabırlı olmalıdır. Zeynep taşın yarımlarını evinin en sessiz köşesine koydu. Artık geceleri taşla konuşmuyordu. Ama taşla konuşmanın ona öğrettiği dil, insanlarla konuşmasının içine sinmişti. Komşuların derdine, çarşıdaki kadınların sıkıntısına, yolunu kaybeden gençlerin suskunluğuna aynı sabırla kulak veriyordu. Sabır süt gibi dağılıyor, bir kapta ısıtıldığında mahalleyi kokuya boğan bir berekete dönüşüyordu. Hikayenin sonunda bilge söz yine dönüp kapıda belirdi. İnsanın kalbinde iki kapı vardır. Birinden dünya girer, diğerinden sabır. Dünyayı susturamazsın ama sabrın kapısını açmayı öğrenirsen, dünya içeri girdiğinde bile kalbin dağılmaz. Taşın bile dayanamadığı yük sabırla bir gül yaprağına döner. Bazen en büyük mucize gül yaprağının ağırlığı kadar hafif bir sözde saklıdır. Kıssadan hisse, sabır beklemek değildir. Yalnız taşıdığını hakka teslim etmek. Bekleyişi emekle ısıtmak. Duayı çalışmanın alnına sürmek. Kavuşmayı gelene değil, gelene kadar sürdürdüğün niyete emanet etmektir. Sabır taşı kırılır, İnsan kalbi kırılmasın diyedir. Ve insan kalbi kırılmadıkça kışın en koyu yerinde bile baharın kokusu bulunur.